Biz gök ordusunun nereden geçeceğini söyleyeceğiz. Çin de onu tuzağa düşürecek. Alpagu'ya hiçbir şey olmayacak elbette. O en önemli şartım. Çin biraz savaşıp Alpagu'nun alplarına kıydıktan sonra geri çekilecek. Sonra ölü Çinlilerin üzerinde ganimet ararken senin koyduğun bitiyi Balamir bulacak.
Bizi tuzağa düşüren Çinli'nin üzerinden bu bitik çıktı.
Ne yazar?
Çinlilere nereden geçeceğimizi söyler. Sayımızı, düzenimizi, her şeyi söyler.
Bu mümkün değildir Balamir Bek. Bunu çok az kişi bilirdi.
Ulu Kağan'ım, aramızda bir hain var.
Kim?
Hanımın elindeki bitikte ne yazar?
İhaneti.
Dağ Hanı'nın tamgasını ver.
Sahte olduğunu anlayacaklar diye çok korkarım Ulu Ecem.
Kimse gerçeğini aramaz. Merak etme. Alpagu'nun aklı öfkeden gitmiştir. Tılsım'ın aklı da korkudan gidecek. Ver.
Ne yazdınız Tılsım'a babasının ağzından?
Kızım, düşmanımız göklere oynadığım oyun ortaya çıktı. Çinliler sayemde gök ordusunu pusuya düşürdü. Ama Alpagu Han ihanetimin kanıtını buldu. Suçlu benim. Ama Alpagu Han seni vatan hainliğiyle yargılayıp öldürmek üzere saraya gelir. Tez kaçasın. Dağın oğlunu da alıp obamıza gelesin. Ordularımız hazır. Seni koruyacağız. Sakın Gökhan'ına güvenip sarayda durma. Erin senin canını almaya and içmiş. Şimdi bunu Tılsım'a götür de yarım oğlunu da alıp saraydan kaçsın.
Anne! Bak, haber geldi. Kuşun ayağından da tek elimle çıkarmayı başardım.
Aferin benim oğluma. Bakayım ne haberiymiş o.
Daha Hanı dedemin tamgası var.
Hep düşünürüm. Acaba o gün kaçmasaydık. Anam yargılanma talep etseydi. Hiçbir zaman öğrenemediğimiz gerçek ortaya çıkar mıydı? Belki anam babasından gelen bitiye uyup saraydan kaçmasaydı. Ya da ben ona ana kaçmayalım deseydim. Yargılan, törenin adaletine güven deseydim. Belki anam yaşardı.
Dayan bana.
Belki ben bugün yargılanmayı talep etmek zorunda kalmazdım.
Haydi.
Yazgı ne tuhaf. Bir şeyi yanlış yapınca dönüp dolaşıp senin karşına çıkıyor. Ama dolaştığı yollar çok dolambaçlı. Çok karışık.
Orada. Babamın askerleri orada.
Tılsım Bikem, sizin ne işiniz var burada? Bir şey mi oldu?
Bizi hemen babamın obasına götürün. Hemen.
Alın çocuğu.
Batuga'yı sala bindirin.
Göktekin'in önünden çekilin.
Alpagu Hanım, oğlum Batuga Göktekin'in olduğu kadar daha tekindir. Onu dedesi Toygar Hanımıza götüreceğiz.
Daha göğün oğlunu alamaz.
Balamir, oğlumu al.
Baba. Anama kıyma.
Git Batuga.
Anama kıyma baba.
Balamir!
Önce onu bir dinlesen. Ana. Babama suçsuz olduğunu söyle. O seni bağışlar.
Balamir. Gel yeğenim. Gel.
Alpagu. Hanım. Beni oğlumdan ayırma.
Vatana ihanetin cezası nedir bilirsin Tılsım. Senin yurdun dağda da, benim yurdum gökte de aynıdır.
Ben sana ihanet etmedim. Ben suçsuzum.
Suçsuzsan neden kaçtın o zaman? Neden kaçtın?
Han babam söyledi. Gökhan'la ihanet ettim. Seni öldürecek dedi.
Bir tek o mu? Bir tek o mu ihanet etti? Tılsım. Bin kez okudum. Ezber ettim. Baban da hanı der ki, kızım Tılsım'ın gök erinden işitip bana bildirdiğine göre ayın üçüncü günü şafakta Gökhan'ı Alpaguhan bin beş yüz alpı ile birlikte Gökorda'dan yola çıkacak. Çin sınırına gelince haritadaki İmli Vadi'den geçecekler. Yanlarında Balamir Bek, Saltuk Bek ve Vargı Bek ordunun içinde olacaklar. Yüce Çin ordubaşı, senden tek dileğim hiçbirinin sağ kalmaması. Ben ölmedim. Ben sağ kaldım. Ama iki yüz kırk dokuz Gökalp öldü. Tam iki yüz kırk dokuz Gökalp. Şimdi ben seni nasıl sağ bırakayım?
Alpagu.
Etme. Ben seni çok sevdim. Ben senin evdeşinim.
Öylesin Tılsım. Öylesin. Yüce dağlar, ormanlar, bozkırlar, kül renkli ufuklar şahidim olsun ki yüreklere korku salan ben düşmanımın kızına yüreğimi verdim. Şimdi de geri aldım.
Ana! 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 Uyan ana! Ana! Aç gözlerini. Ana! Aa! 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 Nasıl kıydın? Ana! Ana!
İbek
Ulu Ecem, Vargıbek'ten ulak geldi.
ölmüş mü?
Alpaguhan tılsımı yüreğinden bıçaklamış. Tılsım Hatun orada ölmüş.
Gök tengrime alkışlar olsun. Kurtuldum. Oyun kurup can aldığım için beni bağışlar mısın? Sana her gün yakarsam, her gün adak versem, beni Acun'la Alpagun'un gökte senin uçmağında ağırlar mısın?